Hangi dini inanış olursa olsun bir gerçek vardır ki ölümün kendisi. Peki öldükten sonra insanlara neler oluyor? Hiçliğe mi gömülüyoruz? Yoksa yaşam sırasındaki davranışlarımıza göre cennet veya cehennemin yolunu mu tutuyoruz? Yoksa Death Parade animesindeki gibi iyi ruhun reenkarne olması mı gerçek?
Korkma. Sadece toprağa gideceksin. Sonra toprak olacaksın. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yürüyeceksin. Oradan özüne ulaşacaksın. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı ben olacağım.
Death Parade 2013 yılında ilk olarak 25 dakikalık bir film ile karşımıza çıktı. Daha sonrasında hikayenin çok sevilmesinden dolayı 2015 yılında 12 bölümlük anime dizisi çıkarılmaya karar verildi. Doğaüstü etiketiyle psikoloji etiketlerini çok iyi harmanlandığını söyleyebiliriz. Olay kurgusu çok farklı bir seviyede, kendini izletmeyi çok iyi biliyor. Bazı zamanlar hayatın çok anlamsız olduğunu düşünüyorsanız, yaşamın elinizdeki en önemli şey olduğunu anlamak için bakılması gereken bir anime olduğunu düşünüyorum. Bir insana psikolojik baskı neler yaptırır sorusunu izleyicinin aklına getiren yargıcımız Desim karakteri, ölümden sonra hangi insanların reenkarne olmasını karar veren kişidir. İnsanlara psikolojik oyunlar oynatarak içlerindeki karanlığı ortaya çıkaran Desim, Tanrı'nın birkaç yargıcından birisidir. Farklı oyunlar bulunurken bu oyunları yargılamaya gelen kişiler şans çarkından kendileri çekerler. Video oyunu, bowling ve hatta insanların organlarının bağlı olduğu dart oyunu gibi oyunlar da bulunur. Her şeyden habersiz olan kişilere yargıcımız, oyunu kazanan kişinin cennete ya da cehenneme gideceğini söyleyerek insanların iç yapısını çok rahat bir şekilde görmeyi amaçlar.
Aslında cennet ya da cehennem yoktur. Oyunu kazanmanın da hiçbir önemi yoktur. Amaç iyi ruhun bulunup reenkarne olmasını sağlamaktır. En sevdiğim yanı ise her bölümde çeşitli karakterler ve yeni hayat hikayeleri görmemdi. Psikolojik kategorisinde kesinlikle zirveyi zorlayacak, hatta büyük bir kitlenin en sevdiği psikolojik anime olacağını düşünüyorum. Seri ilerledikçe ilginç insanlarla karşılaşıyoruz ve hayatlarında gizemli kalmış iç yüzlerini cehenneme gitme korkusu ile ortaya çıkarmalarına da şahit oluyoruz. Modern serilerde genelde gördüğümüz bir çizim tarzı benimsemiş, karakterlerin kişiliklerini de çok iyi yansıtılmış. Cool ana karakter seven insanlar için ana karakterimiz gayet cool biri. Değişik bir albenisi de var. Soğuk karakterinin yanında gayet nazik bir kişilik taşıyor. İkinci sezonu olsaydı kesinlikle izleyeceğim bir anime olduğuna eminim. Benim için önemli olan bir diğer konu ise animelerdeki finaller. Kısa seriler genellikle finale doğru batıyorlar. Ama bu animede emin olun ki öyle bir şey de yok. Finali gayet akılda kalıcı olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla opening seven biri olmamama rağmen openingini de sevdiğimi söyleyebilirim. Müzik seçimlerini de gayet başarılı buldum. İnsanların o an yaşadığı iç dünyalarını hissetmemizde önemli bir unsur olmuş. Genelde yaşları küçük insanların bu animeyi sevdiğini gözlemleyemedim. Siz de bu görüşüme katılıyorsanız yorumlar kısmında bunun nedenleriyle bana belirtmenizi istiyorum.
いらっしゃいませ。クイーンデキムへようこそ。一つ、まずここがどこなのかという問いにはお答えできません。二つ、これよりお二人にはゲームをしていただきます。
は？ゲーム？
三つ、ゲームの内容はルーレットで決めていただきます。
4つ、ゲームは命を懸けて行っていただきます。5つ、そしてゲームが終わるまで当店から出ることはできません。
ごまかしても無駄だ。私たちに何をしたんだ。
初めから命を懸けてとお伝えしたはずですが。
もう全て無駄なの。
そんなバカな。
それではゲームを始めましょう。